Selam, Ramazan'ın 14. gün videosuna hoş geldiniz. Bu 14 gün içerisinde ilk defa dün sahura kalkmadım. Kalkacak hiç halim yoktu. Alarmı kurmuştum. Sadece su içtim ve uyumama devam ettim. Saat şu an 4'e geliyor. Herhangi bir zorluk ya da gün içerisinde sıkıntı da yaşamadım. Düdüklü tenceremi kaptım geldim. Birkaç video önce 4 tane düdüklü tencere leşimin olduğunu ve mutluluğumu sonunda 5. tenceremde bulduğumdan bahsetmiştim. Hem şu düdüklü tencere korkusu hem de yeni almayı düşünenler içinse yardımcı olması açısından bu konuyla ilgili kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Annem hiç düdüklü tencere kullanmazdı. Sanırım onun da biraz bu patlama çatlama korkusu vardı. O yüzden de evimizde bulunmuyordu. Ancak ilk evlendiğim sene merak ettim ve bir tane düdüklü tencere satın aldık. Tencere tencere değil, sanki uzay mekiği. Yani üzerinde bir sürü tuşlar, acayip teknolojik bir şeydi. Hep bu düdüklü tencerelerle ilgili kötü duyumlarımız olduğu için de pahalı ve teknolojik olanların daha güvenilir olabileceğini düşünmüştüm. Hiç unutmuyorum, ilk kullandığımda bir kuru fasulye yapayım dedim. Ay bu arada kuru fasulye olsa da yesek ya. Yarın kuru fasulye mi yapsak acaba, böyle turşulu falan. Neyse, yemek konusunu <laughs> birazdan konuşacağız. Ben yaptım işte, pişirdim kuru fasulyemi. Kapağını açacağım. Tıpasını açtım. İçerisinden böyle basın pıs diye çıkmaya başladı. Tam böyle hararetli şekilde çıkmaya başlarken bir anda kesildi. Fıs dedi, durdu. Tencereyi sallıyorum, içinde hala bir basınç var. Basınçtan dolayı kapağı açmaya müsaade etmiyor. Zaten açabilsem muhtemelen o basınçla birlikte yer gök inleyecek. Ben tencereye bakıyorum, o şiş bir şekilde bana bakıyor. Sonra Ömer'e söyledim, o böyle kerpetenle falan kapağı açmaya başladı. Mümkün değil. O kapak açılmıyor. İçerisinde o basınçla birlikte kuru fasulyem, çok da güzel etli bir fasulye yapmıştım. O fasulyem orada kaldı. Birkaç gün sonra ben içerisinde yemekle birlikte onu götürdüm. Dedim ki böyle böyle oldu. Bunlar aa niye böyle oldu, şöyle oldu, böyle dediler. Bana yenisini verdiler. Böyle bir tecrübe yaşadıktan sonra düdüklüye olan ilgim biraz düşmüştü. Bilirsiniz düdüklü tencerelerde bir lastik olayı vardır. Şu ağız kısmının orada bir lastik olur. O lastikle birlikte kapağı sıkıca kapatırsınız. Herhangi bir hava çıkışı olmaz. Birkaç kullanımdan sonra o lastiğin ağzı burnu eğrilmeye başladı. Zaten lastikli tencerelerde temizliği çok zor oluyor. Her defasında lastiği çıkart, onu da arasını temizle falan derken çok uğraştırıyor. Sonrasında ilkine göre daha az teknolojik bir şey aldım. Onda da yine basınç göstergesi vardı, uyarı sinyali vardı. Ancak bir süre sonra onda basınç çıkışı ve kapağı açma ile ilgili problemler yaşamaya başlayınca bir süre düdüklü tenceresiz kaldım. Sonrasında da arkadaşımın tavsiyesiyle şu görmüş olduğunuz ne bir göstergesinin olduğu, ne lastiğinin olduğu, sadece kendisi ve kapağından ibaret olan düdüklü tenceremle tanışmış oldum. Söyleyebilirim ki düdüklü tencere doğru ürünü bulduktan sonra mutfağınıza çok büyük bir kolaylık, büyük yardımcı. Aynı zamanda sağlıklı bir pişirme yöntemi olduğu için de yemeklerimi çok sık kendisiyle pişiriyorum. Bu tencereyi ilk aldığım zaman şey demiştim. Yani ne bu böyle, hiçbir şey yok, bu patlar. Patlayanlar hep bunlardan çıkıyor falan demiştim. Ancak ne varsa eski usullerde varmış. Bir cihaz ne kadar komplike, ne kadar elektronik olmaya başlarsa o kadar hasar ve arıza yapmaya da müsait oluyor. Düdüklü tencere dediğiniz olayın mantığı çok basit. Yani bir düdüklü tencereden beklentiniz ne olabilir ki ekstra bu kadar fazla özellik katmaya gerek kalıyor? Bunların da farkına sonradan vardım tabii. Tencere markasını aşağıya yazacağım. Muadillerine göre fiyatı uygun. Benim tavsiyem böyle çok karışık işlere girmeden Az, öz, görevini yerine getirecek düz bir ürün tercih etmenizden yana olur. Ama yine de heves eder kullanmak, denemek isterseniz de tabii ki sizin tercihiniz. Gelelim düdüklü tencere kullanma korkusuna. İlk kullanmaya başlamadan önce bu ev kazalarıyla ilgili haberleri okudum. Neden bu düdüklü tencereler patlıyor? Nerede hatalar yapılıyor? Tencerelerde mi bir sıkıntı var? Kullanıma bağlı mı sorunlar oluşuyor? Bunlarla ilgili kısa bir analiz yapmıştım. Sonuç olarak ortaya çıkan şey ise tencerelerin bir suçunun olmadığı, tamamen kullanmaya bağlı hatalardan dolayı bu olayların yaşandığı. Birincisi, tenceredeki su miktarına dikkat edilmesi lazım. Her tencerenin içerisinde maksimum su miktarı yazar. O su seviyesini aşmamak gerekiyor. Ya da çok az su da koymamak gerekiyor. Normal bir sulu yemeği pişiriyormuş gibi su miktarını ayarlamak gerekiyor. Düdüklü tencere dediğimiz olay bir yemeğin pişme süresini yarı yarıya azaltıyor. Ancak bu yetmiyormuş gibi tencere ocaktan sıcak sıcak alındığı gibi hemen açıp soğutmak adına foş diye suyun altına tutmak. Çok sıcak tencere, soğuk su, yüksek basınç bir araya gelince patlamalar da yaşanabiliyor. Aslında bunlar çok mantık çerçevesi içerisinde ve yapılmaması gereken şeyler. Ne yapıyorum? Pişti mi? Düdüğünü açıyorum. Bir güzel havası çıkıyor. O süre içerisinde mutfaktaki diğer işlerimi yapıyorum. Sakince de kapağını açıyorum. Aceleye koştur koştur yapmamak gerekiyor. Evdeki kazalara sebebiyet veren bir diğer hata ise düdüğünü açtıktan sonra içerisindeki tüm havanın boşalmasına fırsat vermeden kapağı açmak. Bu da anında bir patlama efektine sebebiyet verecektir. Birkaç tane kaza okumuştum öyle. En çok çocuklu anneler bu hataya düşüyormuş. Çocuğu mutfağı yanındayken anne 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 şunu ver şunu ver derken ya da bir şeyi yetiştirmeye çalışırken o dalgınlıkla aniden kapağı açmaya çalışıyor. Bu insanlık halidir, kazadır, bir anlık dalgınlıkla olur. Benim başıma gelmez diyemem, bir anlık bir şey. Ancak bunun için kendi çapımda şöyle bir tedbir aldım. Tencere böyle kapağıyla birlikte duruyor ya. Buradan tüm havanın çıktığından emin de olsam, tencerenin altını kapatalı 5 saatte geçmiş olsa ancak kapağı ilk defa açacaksam her defasında açarken yüzümü çeviriyorum. Yani tencerenin gözüne gözüne bakıp o kapağı açmıyorum. Bunu kendime bir refleks olarak uygulamak için yapıyorum. Son söyleyeceğim ise mercimek gibi böyle ufak taneli bakliyatları ya da ufak parçalı şeyleri düdüklüye atmanın çok doğru olmadığı. Bu tarz küçük şeyler pişme sırasında hava çıkış tıpasını tıkayabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca küçükleri pişirmeyelim. Zaten küçük bakliyatları normal tencerede pişirmek de çok zaman almıyor. Daha büyük parçalar, bakliyatlar, pişmesi çok daha uzun süren şeylerde kesinlikle daha etkili. Tencere ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi gelelim günün menüsüne. Çorba olarak kuru bamya çorbası yapacağız. Bamya çorbası ekşili, hafif acılı versiyonunu ben çok beğeniyorum. Bamya sevmeyenler kuru halini çorba içerisinde sevebilir. Bu tarife bir şans verin derim. Bamya sevmeyenlerin yüzünü güldürecektir. Ana yemek olarak brokoli dolgulu kubbe köfte yapacağız. Köfteyi bir kasenin içerisine kubbe gibi yerleştirip içerisine çok lezzetli bir Brokoli dolgusu hazırlayıp ters çevirerek servis yapacağız. Çok fresh, çok hafif bir yemek oluyor. Brokoliyi sevenler zaten bayılacak. Ona hiçbir lafım yok. Ancak sevmeyenler de yerken içinde ne olduğunu anlamaya çalışacak. O yüzden brokoli ile yıldızı barışmayanlar için de denenmeye değer, sağlıklı ve doyurucu bir yemek olacak. Yanına pastırmalı humus yapıyoruz. Humusun yapısı ve kıvamı bana çok kişiselmiş gibi geliyor. Genelde dışarıda yediğim humuslar mesela bana çok kuru geliyor. Çok katı, yiyince bir kuru his bırakan humuslardan ben pek hoşlanmıyorum. Genelde daha akışkan ve taneli versiyonunu seviyorum. Dediğim gibi tamamen kişisel bir şey. İsterseniz tamamen pürüzsüz, isterseniz de tane nohutun üzerine tahini döker yersiniz. Sonuçta bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Humusu yapmak çok pratik ancak sağlıklı mutfakta blender kullanmadığımız için bir havan tokmağından ya da ezici bir şeyden yardım almanız gerekecek. Üzerinde hafif tereyağında çevrilmiş pastırmalarını da ekleyince sonuç tabii ki buna değiyor olacak. Yeşil salatamız olmazsa olmaz. Bu akşam salataya ufak bir dokunuş yapmak niyetindeyim. Hadi şimdi mutfağa gidelim ve yemeklerin hepsini hazırlayalım.
Bu akşam Oscar ödül töreni varmış. Tamamen unutmuşum. Çoğu sene ödül törenini canlı izliyorum. Bu seneki filmler ve adaylar konusunda çok az bilgim var. Törenin başlamasına şu an yaklaşık bir saat var. Törenden önce gıybet, kim ne giymiş, o onu alır, bu bunu almaz gibi tahmin ve analiz yayınları oluyor. Az önce YouTube ana sayfama düşünce fark ettim. Şimdi onları izleyeceğim. Bu gece de sabahlayalım anacığım. Bu sefer editten olmasın, Oscar töreni olsun. Sonuçta yılda bir kere oluyor. Kaçırmamak lazım. Biraz dedikodu öğrenmeye, kulislerde neler konuşulduğuna kulak kabartmaya gidiyorum. Videolarımda hiç bu tarz uyarılarda bulunmuyorum. Ancak beni izlemekten keyif alıyorsanız, videoyu şu dakikaya, şu saniyeye kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, çünkü istatistikler gösteriyor ki beni izleyenlerin yarısı kanalıma hala abone değil. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yarın Ramazan'ın 15. gününde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.